Herkese merhabalar. iki bin yirmi dört T Y T Türkçe kampımız devam etmekte. Sözcük türlerini işliyorduk. İsimleri işledik, sıfatları işledik. Şimdi de isim tamlamaları ve sıfat tamlamalarını ele alacağız sizlerle beraber. Konularımızı T Y T Türkçe akıllı defterimizden işliyorduk. Defterimizin P D F'ini açıklamalar kısmından indirip konularımızı takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Tamlamalar iki tanedir. İsim tamlamaları ve sıfat tamlamaları. İsim tamlamaları belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması olmak üzere üç ayrılır. Sıfat tamlamalarında herhangi bir sınıflama söz konusu değildir. Biz önce isim tamlamalarını ele alacağız. Haydi başlayalım. Hastalığın ilacı, bu bir isim tamlamasıdır. Sevgili gençler, e, burada hastalık kelimesi tamlayan, ilaç kelimesi de tamlanan. Bundaki mantık şu: Türkçemizde kelimeler tek başlarına anlam ifade etmekte yetersizdir. İlaç dediğimizde kafamızda hangi ilaç, kimin ilacı, neyin ilacı bir dünya soru oluşmakta. Yani ilaç kelimesi tek başına anlamı eksik olan bir kelimedir. Hastalık kelimesi gelince önüne ilaç kelimesinin anlamındaki eksikliği tamamlıyor. O yüzden buna biz tamam, tamlayan diyoruz. İlaç kelimesi hastalık kelimesi tarafından anlamı tamamlanıyor. Bu yüzden biz buna tamlanan diyoruz. Bütün bunları neyin yardımıyla yapıyorlar? Eklerin yardımıyla. Hastalık kelimesine gelen ın eki tamlayan eki, yani diğer bir ifadeyle ilgi ekidir. İlaç kelimesine gelen ı eki de tamlayan, tamlanan eki, diğer bir ifadeyle iyelik ekidir. Biz daha çok ilgi eki ve iyelik eki şekliyle e, göreceğiz bu ekleri. O zaman isim tamlamasını tanımlayabiliriz. Nedir isim tamlaması? En az iki ismin iyelik bağlantısıyla bir araya gelerek oluşturduğu anlam birlikteliğidir. İsim tamlamaları tamlayan eki ve iyelik eklerini alırlar ve aitlik durumu söz konusudur. Yani ikinci kelime birinci kelimeye aittir. İsim tamlamasının mantığı budur değerli gençler. İkinci kelime birinci kelimeye aittir. Ve mutlaka iyelik eki bulunmak zorunda. İsim tamlamalarıyla sıfat tamlamalarını karıştırmamamızın yolu iyelik ekidir. E, iyelik eki varsa isim tamlaması vardır. İyelik eki yoksa isim tamlaması yoktur diyebiliriz. İsim tamlamalarını üçe ayırmıştık. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması diye. İlk önce belirtili isim tamlamasını bir görelim. Evin çatısı, bu bir belirtili isim tamlamasıdır. Nereden anladık? Hem tamlayan hem de tamlananın ek aldığı isim tamlamalarıdır. İlk kelimemiz tamlayan ekini, ikinci kelimemiz de iyelik ekini alır. Bakıyorum ev kelimesi ilgi ekini almış, çatı kelimesi iyelik ekini almış. İşte biz buna belirtili isim tamlaması diyoruz.
Ve ikinci kelimeye sorulan neyin kimin sorusunun da cevabıdır. Neyin çatısı? Evin çatısı. Öğretmenin kalemi, kimin kalemi? Öğretmenin kalemi. Okulun bahçesi, neyin bahçesi? Okulun bahçesi. Hep iki kelimemizde ilgili eklerini almışlardır. Benim evim kelimesi, kelime grubu da belirtili isim tamlamasıdır. E, tamlayan ben ve biz zamirlerinden oluşursa tamlayan ekimiz ım, im olur. Aman dikkat. İm eki ilgi eki değildi hocam. İlgi eki ın, in ekiydi demeye gerek yok. In, in eki bazen ım, im şekliyle de karşımıza çıkabilir. Hangi durumlarda? Tamlayanımız ben ve biz olduğu durumlarda. Benim evim, buradaki im eki ilgi eki, ev kelimesine gelen im eki de iyelik ekidir. Yani ilgili eklerimiz yine var. Yine belirtili isim tamlamasıdır diyebiliriz. Bu cümlelerde geçen belirtili isim tamlamalarının altlarını çizelim. Gömleğin düğmesi kopunca yakasına çatal iğne iliştirdiği gömleğin düğmesi, eklerimizi kontrol ediyorum yerli yerinde. Bahar gelince köşkün bahçesinde güller, karanfiller açar. Köşkün bahçesi. Eklerimiz yerli yerinde. Dışarısının gürültüsü hepimizi rahatsız etti. Dışarının gürültüsü. Eklerimiz duruyor. Çocuğun üstüne kocaman bir battaniye örtmüşler. Çocuğun üstü. Kapının önüne oturmuş, geleni geçeni izliyor. Kapının önü. Nın ü. Şalvarlı yaşmaklı kadın gökyüzünün altında küçücüktü. Gökyüzünün altı. Nün ilgi ekimiz, alt ı iyelik ekimiz. Sabahların renkleri buraya ayrı bir güzellik katmıştı. Sonbaharın, özür dilerim. Sonbaharın renkleri buraya ayrı bir güzellik katmıştı. Sonbaharın renkleri ın ilgi ekimiz, i iyelik ekimiz. Büyük çınarların altında dükkanlar ve fırın var. Bir fırın vardı. Çınarların altı ın ilgi ekimiz, ı iyelik ekimiz dedik. Tamam. Bir de belirtisiz isim tamlaması var. Belirtisiz isim tamlamasında da e, tamlayanın ek almayıp sadece tamlananın iyelik ekini aldığı isim tamlamalarıdır diyebiliriz. Memleket sevdası derken gördüğünüz gibi memleket kelimesi ek almamıştır. Ama sevda kelimesi ekini almaya devam etmiş. İyelik eki her halükarda yerinde bulunacak. Ve ikinci kelimeye soracağımız ne sorusunun cevabıdır. Ne sevdası? Memleket sevdası. Memleket kelimesindeki ilgi eki düşmüş. Örneklerimize bakalım. Sırt çantası. Ne çantası? Sırt çantası. Sırt kelimesinde ek yok. Ama iyelik ekimiz yerinde duruyor. Çam fıstığı. Fostığı yazmışız. Özür dileriz. Çam fıstığı. Fıstık kelimesinde iyelik eki var ama çam kelimesinde yok. Ne fıstığı? Çam fıstığı.
Kol saati, ne saati? Kol saati. Kol kelimesinde ek yok ama iyelik ekimiz yerinde. Çilek reçeli, ne reçeli? Çilek reçeli. Çilekte ek yok ama iyelik ekimiz var. Ne ağacı? İncir ağacı. İncir kelimesinde ek yok ama ağaç kelimesinde iyelik ekimiz var. Yol haritası, ne haritası? Yol haritası. Yol kelimesinde iyelik eki yok ama çanta kelimesinde iyelik eki var. Hayat kavgası, ne kavgası? Hayat kavgası. Hayat kelimesinde iyelik ekimiz, e, ilgi ekimiz yok ama çanta kelime, kavga kelimesinde iyelik ekimiz yerinde duruyor. İşte böyle tamlamalara biz belirtisiz isim tamlamaları diyoruz. Bakalım bulalım buralardan belirtisiz isim tamlamalarımızı. Köylüler kış gecelerinde bir yerde toplanırdı. Kış geceleri belirtisiz isim tamlamasıdır. E, iyelik ekimiz var ama ilgi ekimiz yok. Öğrencilerimiz tiyatro oyunu için hazırlık yapıyor. Tiyatro oyunu. Türkiye topraklarına girince işimi, içimi bir sevinç kapladı. Türkiye toprakları. Bu buluş insanlık tarihi için çok önemliydi. İnsanlık tarihi. Ekin tarlaları sarı bir denizi andırıyor. Ekin tarlaları. Öncelikle gör- görüşeceğimiz konu başlıklarını belirleyelim. Konu başlıkları. Evin balkonunda korkuluk demirleri yoktu. Korkuluk demirleri. Yıllık planları bütün öğretmenler okul idaresine teslim ettiği okul idaresi. Onu görünce gözümün önüne çocukluk yıllarım gel- geldi. Çocukluk yıllarım diyebiliriz. Tamam. Bir de zincirleme isim tamlamamız var. Bu ikisini hallettik. Zincirleme isim tamlaması da iki tane isim tamlamasının iç içe geçmiş olması gerekiyor. İki veya daha fazla. Tanımına bir bakalım. En az üç ismin tamlayan ve tamlanan ekleriyle birbirine bağlanmasıyla oluşan söz grubudur. Abimin kol saati. Abimin kolu, kolun saati. Gördüğünüz gibi üç tane isim arka arkaya gelerek bir zincirleme isim tamlaması oluşturmuştur. Örneklerimize bir bakalım. Okul müdürünün odası, okul müdürü, müdürün odası. üç tane isim var. Derginin kapak fotoğrafı, derginin kapağı, kapağın fotoğrafı. Ceviz ağacının dalları, cevizin ağacı, ağacın dalları. Gazetenin spor sayfası, gazetenin spor sayfası, üç tane isim. Türkçe kitabının cevap anahtarı, teyzemin oğlunun anahtarı gibi çoğaltabiliriz örneklerimizi. üç tane isim böyle birbirini tamamlıyorsa biz buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Ama zincirleme isim tamlamalarının aralarına sıfatlar girebiliyor. İsim tamlamalarının aralarına. Sıfatları isim zannetmememiz gerekiyor. Aman dikkat. Bakalım buralarda zincirleme isim tamlaması varsa var, yoksa yok diyelim. Serüven romanlarının okuyucusu her yıl biraz daha artıyor. Serüven romanlarının okuyucusu zincirleme isim tamlamasıdır. Serüvenin romanı, <clears throat> romanın okuyucusu. Mavi çizgili gömleğin düğmesi, gömleğin düğmesi zincirleme isim tamlaması değil, belirtili isim tamlamasıdır. Burada zincirleme isim tamlaması yoktur. Mavi çizgili kısmı gömlek isminin sıfatıdır. Nasıl gömlek? Mavi çizgili gömlek. Nasıl sorusuna cevap veriyorsa niteleme sıfatıydı. Aman dikkat.
Sıcacık yaz akşamlarında balkonda oturup geç saatlere kadar konuşurduk. Burada sıfat tamla, isim tamlaması yaz akşamlarıdır. Belirtili, belirtisiz isim tamlamasıdır. Sıfat tamlaması, pardon zincirleme isim tamlaması yoktur. Ee, sıcacık, sıcak kelimesi yaz isminin sıfatıdır. Nasıl yaz? Sıcak yaz. Adamın kocaman eli radyonun düğmesine dokundu. Adamın eli isim tamlamasıdır. Kocaman kelimesi el isminin sıfatıdır. Nasıl el? Kocaman el. Dolayısıyla zincirleme isim tamlaması yok. Ayrıca radyonun düğmesi de ayrıca bir isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasıdır. Zincirleme isim tamlaması yok. Arka sıradaki öğrencilerin dikkati dağılmıştı. Öğrencilerin dikkati belirtili isim tamlamasıdır. Hangi öğrenciler? Arka sıradaki öğrenciler. Hangi sorusu? Dikkat edelim. Belirtili isim tamlaması belirtme sıfatıydı. İşaret sıfatının sorusuydu. Arka sıradakiler sıfattır. İşaret sıfatıdır. Dolayısıyla zincirleme isim tamlaması yine yok. Dünyanın geoid şeklinden dolayı yer çekimi kutuplara doğru artar. Dünyanın şekli belirtili isim tamlamasıdır. Nasıl şekil? Geoid şekil. Geoid kelimesi nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla iki tane isim vardır. Dünya ve şekil kelimeleri. Zincirleme isim, zincirleme isim tamlaması yine yoktur. Jeomorfoloji yeryüzü şekillerinin oluşumlarını araştırır. Yeryüzü şekillerinin oluşumları zincirleme isim tamlaması vardır. Eleştirmen sanat eserinin gerçek değerini ortaya koyduğu sanat eserinin değeri. Üç tane isim birbirini tamamlamıştır. Zincirleme isim tamlaması vardır. Gerçek kelimesi değer isminin sıfatıdır. Ama yine de üç tane isim olduğundan dolayı birbirini tamamlayan zincirleme isim tamlaması vardır diyoruz. Heyecanla çarpan kalp atışlarını duyacaklarından korkuyordu. E, kalp atışları belirtisiz isim tamlamasıdır. Heyecanla çarpan bu kısım nasıl kalp atışı sorusunun cevabı olduğu için sıfat kabul ediyoruz. Dolayısıyla zincirleme isim tamlaması yoktur. Tamam. İsim tamlamalarıyla ilgili önemli ve sorulan bazı detaylarımız var. Bunları bir görelim. Önce örnekler, sonra özelliklerimiz. Onların çoğu sınava katılmadı. Onların birçoğu bir isim tamlamasıdır ama dikkat edelim, onlar da zamirdir. Birçok kelimesi de zamirdir. Yani hem tamlayanımız hem tamlananımız zamir olabilir. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanın zamir olan bir isim tamlaması vardır ya da tamlananın zamir olan bir isim tamlaması vardır şeklinde sorulur. Dante gibi ortasındayız ömrün, ortasındayız ömrün. Aslında isim tamlamamız nedir? Ömrün ortasıdır. Dikkat edin, yer değiştirmiş, yani sıfatla isim yer değiştirmiş olabilir. Tamlayan ile tamlanan bazen yer değiştirebilir. Pardon, e, tamlayanla tamlanan sıfat tamlaması yok burada. E, ömrün ortası bir isim tamlamasıdır. Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş bir isim tamlaması vardır ya da yoktur şeklinde sorulabiliyor. Kırmızı çocuk hırkasını vitrine koymuşlar. Kırmızı sıfat. Neyin sıfatı? Çocuğun sıfatı mı? Hırkanın sıfatı mı? Her ikisinin de sıfatı. E, bazen bir e, sıfat bir isim tamlamasını niteleyebiliyor. Burada olduğu gibi.
Şehrin kalabalık caddesi trafiğe kapandı. Aslında isim tamlaması nedir? Şehrin caddesidir. Tamam. Nasıl cadde? Kalabalık cadde. Yani araya bir sıfat girmiştir. Dolayısıyla tamlayan ile tamlananın arasına bir sözcük girebilir. Evin odaları, salonu, mutfağı tertemizdi. Evin tamlayandır. Odalar, salon, mutfak tamlanandır. Gördüğünüz gibi üç tane isim tamlanan durumunda olmuş. Yani bir tamlayan, birden fazla tamlanan olabilir. Toplantıya Kütahya ve Uşak valileri katıldı. Yukarıdakinin tam tersi. Vali tamlanan bir tane, Uşak ve Kütahya iki tane tamlayanı var. E, dolayısıyla birden, birden çok tamlayan, bir tane tamlanan olabilir. Yorgun akşamların çekilmez hüznünü soludum. Buradaki isim tamlaması akşamların hüznüdür aslında. Nasıl akşamlar? Yorgun akşamlar. Nasıl hüzün? Çekilmez hüzün. Yani hem tamlayan hem tamlanan sıfat alabilir. Diğer bir örneğimize bakalım. Kızımızı ne doktorlar istedi de vermedik. Kızımız kelimesi gördüğünüz gibi iyelik eki almış. Kimin kızı? Bizim kızımız. Burada bizim tamlayandı fakat düşmüş. Böyle tamlayan bazen tamlayan düşebilir. Burada düşen tamlayanımız bizim kelimesidir. Gelenlerden biri de kardeşimdi. Gelenlerden biri isim tamlamasıdır. Den eki nın nin yerine kullanılmış. Gelenlerin biri diyebilirdi aslında. Bazen böyle dan den eki ilgi eki yerine kullanılabiliyor. Den eki bazen tamlayan eki yerine kullanılabilir. Toprak rengi gözleri bana çok şey anlatır. Gözler isim. Nasıl gözler? Toprak rengi gözler. Sıfattır burası. Sıfatı incelemeye başlıyorum. Toprak rengi. Ne rengi? Toprak rengi. Bu da bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani bir isim tamlaması başka bir ismin sıfatı olmuş. Bir isim tamlaması başka bir ismin sıfatı olabilir. Tamam. İsim tamlamalarını hallettik. Sıra geldi sıfat tamlamasına. Sıfat tamlaması sıfat artı isimden oluşur. Zaten isim yoksa sıfat da yoktu. Sıfatla ismin ikisine beraber sıfat tamlaması diyoruz. Mesela yeşil pencerenden bir gül at bana. Yeşil pencere sıfat tamlamasıdır. Bir gül sıfat tamlamasıdır. Ee, beni bu güzel havalar mahvetti. Bu, bu havalar sıfat tamlamasıdır. Güzel havalar sıfat tamlaması, tamlamasıdır. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar. Sarı saçlarına sıfat tamlamasıdır. Deli gönül sıfat tamlamasıdır. Yani sıfatlar konusunda da öğrendiğimiz gibi isim olmadan sıfat olmaz. Dolayısıyla sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Tamam. Şimdi toparlıyoruz. Kusursuz, kusursuz planı işe yaradı. Burada plan isimdir. Nasıl plan? Kusursuz plan.
Nasıl sorusuna cevap veriyorsa sıfat tamlamasıdır. Evlilik planı suya düştü. Plan, ne planı? Evlilik planı. Ne sorusunu soruyoruz, cevap alıyoruz. Belirtisiz isim tamlamasıdır. Evin içini merak ediyorum. Neyin içini? Evin içini. Neyin sorusunu soruyoruz ve cevap alıyoruz. Belirtili isim tamlamasıdır. İsim tamlamaları, sıfat tamlama, isim tamlamaları ile sıfat tamlamasını karıştırmamak lazım. Tamlanan ne sorusuna sorup da cevap alıyorsak belirtisiz isim tamlaması, neyin ve kimin sorusunu sorup da cevap alıyorsak belirtili isim tamlaması, nasıl sorusunu sorup da cevap alıyorsak sıfat tamlamasıdır diyoruz. Tamam. Sevgili gençler, sıfattan tamlamaları da bitirdik. İsim tamlamalarını ve sıfat tamlamalarını. Umarım faydalı olmuşuzdur diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla.